Evet. 54 farzın üçüncüsü. Abdest almak. Abdest. Çok kolay mesele değil mi? Çok basit mesele. Ama bu bize çok kolay, çok basit gelen abdest nasıl? Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifine bak. Şimdi burada iyi anlayın. Bak abdest var. Güzel abdest var. Müslümanların %80'i nasıl abdest alıyor? Abdest alıyor. Bak abdest alıyor. %20'si güzel abdest alıyor. Şimdi güzel abdest nedir? Şimdi iyi dinleyin, anlayacaksınız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Abdeste devam et ve güzel abdest al ki, güzel abdest al ki ömrün uzasın. Ömrün uzamasını istiyorsan güzel abdest al. Peşine. Bak hep güzelle başlıyor ya, iyi anlayın. Güzelce abdest alıp camiye giren Allah Celle Celaluhu'nun misafiri olur. Allah Celle Celaluhu da misafirine mutlaka ikram eder. Beyhaki ne ikram eder Allah Celle Celaluhu? Ne yapar mesela? Açarsın ellerini, edersin duanı, İnşallah alırsın. Allah Allah. Peşine kim güzelce abdest aldıktan sonra kıbleye doğru dönerek eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu derse ona diyor cennetin 8 kapısı açılır, dilediğinden girer. Nesai'de geçiyor. Acayip bir hadis-i şeriftir bu. Güzelce alınan abdest imanın yarısıdır. Hadis-i şerifte ne geçer? İlk sorgu abdestten olacaktır. Bak çoğunuz bunu ilk defa diyorsunuz. Herkesin ilk sorgu namazdan. Abi namazdan önce ne geliyor? Abdest geliyor. İlk sorgu abdestten olacaktır. Abdesti güzel ise sıra namaza gelir. Beyhaki'de geçiyor. Nesai'de geçiyor. İbn Hibban'da geçiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hiçbir günahkar yoktur ki güzelce abdest alıp, bak hep güzelce, farkında mısınız? Hep güzelce. Yedire yedire, sindire sindire. Güzelce abdest alıp iki rekat namaz kılarak mağfiret dilesin de, yani af dilesin de alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu onu diyor affetmiş olmasın. Yani kesinlikle affedilecek. Tirmizi.
Güzelce abdest alıp namazını cemaatle kılanın diyor bütün günahları affolur. Müslim'de geçer. Allah Allah. Bak şimdi. Buhari'de geçiyor. Güzelce abdest alan diyor günahlarından sıyrılmış olur. Abi güzelce abdest, ya konuşuyorsun konuşuyorsun da güzelce abdest ne? Kardeşim suyu az açacaksın. O suyu çok açarsan israftır, haramdır. Bir taraftan günah döküyorsun, bir taraftan ben böyle bir şey yok ki abi. Bu adam abdest alırken haram işliyor. Abdest alırken günah yazılan adam. Evet. Abdestini alırken bu adamın yaptığı her harekette bu adama günah yazılıyor. Niye? Suyu sonuna kadar açmış. Böyle ağzına mı atıyor, burnuna mı atıyor, neresini kör belli, her taraf su. Dikkat et. Abi azıcık açacaksın. Duaları var. Abdestin uzuvda hiçbir şey beceremiyorsan Eûzü Besmele çek. Bir kimse, bak fazilete bak. Bir kimse diyor abdestle başlamadan önce Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim derse o adama diyor gusül abdesti sevabı yazılır. Gusül abdestinin sevabı ne? Kim bir kişi ibadet niyetiyle cünüplükten kurtulmak için Allah rızası için gusül abdesti alırsa diyor o gün diyor yeryüzünde yapılan bütün ibadetlerin sevabı ona yazılır. Bak Eûzü Besmele çekiyorsun, abdest alıyorsun, gusül abdesti sevabı yazılıyor. Gusül abdestinin sevabını duydunuz. Eûzü Besmele çektin. Yavaş yavaş sindire sindire abi. Parmakların arasını güzelce ilerliyorsun. Şöyle yediriyorsun. Ağzı 3 kere su. 1. <clears throat> 2'yi veriyorsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikincisinde misvak varsa misvak. Misvak varsa misvakla yapıyoruz. Yoksa parmakla dişlerimizi <clears throat> ovalıyoruz. Sünnettir. 3 alıyoruz abi yavaşça. Bunlar da suyu kapatıp açmaya niyet ediyoruz. Ya benim bir tane abdest videosu var YouTube'da. Abdest nasıl alınır diye. İzleyin. Zaten orada uygulamalı yaptık. Peşine burnumuza su çekiyoruz 3 kere. Çek yavaşça. Böyle abi adam burnuna su atıyor. Adamın saçları bile ıslanıyor. Böyle bir şey yok. Burnuna hafifçe su çekeceksin. <clears throat> Peşine yüzümüzü nasıl yıkayacağız? Suyu doldurduk abi. Şöyle alnından şuradan üstten doğru şuralar falan sakal varsa ne yapacağız arkadaşlar? Sakal arasını hilerleyeceğiz. Hafifçe. Yoksa zaten Allah nasip etsin diyeceğiz ilk önce. Rabbim sakal nasip etsin. Amin. Yoksa sürecek şuraları falan şuralara iyice yapacağız. Alnın yukarısına falan iyice yukarı çıkacak yani. Sadece şuraları yıkayıp bırakan adamlar var. Gözlerine falan iyice şey yapacaksın. Çok fazla parmağını da gözüne sokmayacaksın. Peşine kolları yıkayacağız abi. Şöyle ovalayarak 4 parmak şuradan geçecek. 4 parmak. Güzelce ama bak yavaş yavaş acelemiz yok. Var mı bir yere acelemiz? Niye ama biz? Ya ezana geç kalıyorsun. Niye geç kalıyorsun abi? Niye yani niye geç kalıyorsun? İşimiz var kardeşim diyor. İşim var da ayarla da mübarek adam. Yavaş yavaş sağ kolumuzu sol kolumuzu sonra başımızı Mesediyoruz dörtte birini. Dörtte birini. Kaplama mes var. Ben kaç kere tarif ettim de baktım kimsenin yaptığı yok yani. Neyse. Videolarımızda var. Peşine arkadaşlar yine ellerimizi yıkıyoruz. Sonra serçe parmaklarla kulağın içini, şu kulağın içini, sonra şunla şu kulağın kepçe kısmından yapıyoruz. Şunla da şu parmakları da arkasını. Şu üç parmak boşta kaldı. Bunları da enseyi mesediyoruz arkadaşlar. Bak tertemiz. Peşine ayak parmaklarımızı aşağıdan yukarı doğru hilalliyoruz. Ayak parmaklarının arasında aşağıdan yukarı hilalliyoruz. <clears throat> Kuru kalmayacak. Topukları güzelce yıkıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden birini gördü. Baktı topuklarını yıkamıyordu. Yani çok ıslatmadı. <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki vay o topukların haline dedi, cehennem ateşinde örselenecekler. Bak güzelce yıkıyoruz. Peşine güzelce abdest alıp din kardeşini ziyaret eden diyor cehennemden uzaklaşır. Bak güzelce abdest alan diyor ya. Güzelce abdest alıyorsun, bir kardeşini ziyarete gidiyorsun diyor, cehennemden uzaklaşıyor. Ebu Davud'da geçiyor. Güneş yükselince işrak vaktinde güzelce abdest alıp iki rekat namaz kılanın diyor bütün günahları affolur. Soğukta ve sıcakta güzelce abdest almak günahlara kefaret olur. Müslim'de geçiyor. Güzelce abdest alıp huşu içinde namaz kılmak küçük günahlara kefaret olur. Bu durum diyor ömür boyu böyle devam eder. Müslim'de geçiyor. Bak bir adam ya güzelce abdest alıyorsun, namazını kılıyorsun, küçük günahdan eser kalmıyor. Büyük günahlara da tövbe edersen ne olur abi? Allah'ın huzuruna tertemiz çıkarsın ya. Ya bunu yapmak ne kadar zor olabilir? Bir Müslümana abdest almak ne kadar zor olabilir? Ben bilmiyorum yani. Bazen çok üzülüyorum. Böyle abdestler görüyoruz. Ne oldu belli. Allah ya Rabbi Elif normal abdest mi almış, gusül mü almış belli. Her taraf sırılsıklam. Bak Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'e sırrı Rabbim şefaatlerine nail eylesin abi.
Amin. Amin.
Önlük takıyordu ya. Abdest suyu üzerine sıçratmıyordu. Gelmesin diye. Bak biz Allah Allah. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.